Hello people, herkese merhaba. Yeni bir haftaya adım attık. Ve eğer sizin de son zamanlarda biraz yorgun, biraz kararsız, biraz da ne yapacağım ben hissiyle boğuştuğunuz anlar varsa bu haftanın kılavuzu size gelsin diye buradayım. Zihnin karışıklığı, kalbin yükü, dünyanın gürültüsü, tüm bunların arasında kendi merkezimizi bulmaya çalışmak bazen zorluyor, öyle değil mi? Hayat bir zorluyor bazen. İşte tam da bu yüzden bu hafta sizin için sezgiler üzerine bir kılavuz hazırladım. Neden sezgiler olduğunu biraz sonra anlayacaksınız. Çünkü bazen en doğru pusula ne yeryüzünde bulunabiliyor, ne gökyüzünde bulunabiliyor, ne haberlerden bize geliyor, ne başkalarının fikirlerinden, hele hiç değil. Kendi içimizde yalnız derin bir sessizlikte saklı. Ve o derin sessizlik derken ne demek istediğimi siz dinleyenler anlıyorsunuz zaten. Bugün o nedenle de size biraz serin bir rüzgarla gelmek istedim. Çünkü zihinlerimiz bazen çok ısınıyor. Motor su kaynatıyor. Sonra o motoru nasıl serinleteceğimizi bulamıyoruz. Geçmişin yükleri, geleceğin bilinmezliği, kararsızlıklar, eksiklik hissi, yetmiyormuşuz, yetişemiyormuşuz, yeterli değilmişiz gibi gelen ve hayatımızı emin adımlarla, içeriden içeriden gayet emin adımlarla zehirleyen bir iç ses. Tanıdık mı? Bu videoda size şu anda hissettiğiniz bu ağırlığa, bu zehre karşı iki kısa, çok basit ama bir o kadar da güçlü panzehir sunmak istiyorum. Konuşmadığım panzehirler değil bunlar ama birlikte pratik edeceğimiz basit, güçlü, efektif. Hafiflik için, netlik için, merkezde kalabilmek için. İşte o zaman birinci panzehirimiz gelsin. Sessiz alan yaratmak birinci panzehirimiz. Her gün on dakikalık bir içsel sessizlik alanı yaratın kendinize. Orada telefon yok, görev yok, yapılacaklar listesi yok, yazı bile yazmak yok. Ay içimi dökeyim, yazı yazayım, journaling falan, o bile yok. Sadece sessizlik. Orası sezgilerin en çok konuştuğu yer. Zihin değil, sezgiler konuşur orada. Sessizlik gürültünün yokluğu değildir. Zihnin kendini yavaş yavaş bırakmasıdır. Kontrolün çözülerek teslimiyete doğru akmasıdır. İşte böylesi bir sessizlikte sinir sistemi düzenlenir, nefes derinleşir ve kalp yavaşça Kendi ritmini hatırlar. İşte tam da o anda sezgiler konuşmaya başlar. Çünkü zihin dinginleştiğinde sezgilere nihayet söz hakkı tanır. Ve böylece sezgiler de seninle iletişime geçmeye başlar. İçimizin sesi dediğimiz şey. Sessizliğe alışkın değilseniz başlarda biraz zorlayıcı olabilir on dakika boyunca sessizlikte durmak. Yalnız bu alanı kendinize düzenli olarak tanırsanız, bu hakkı kendinize verirseniz, durabilme, on dakika durabilme hakkını, tadına hiç doyamayacağınız bir huzur ve içsel güçlenme sizi bekliyor olacak. Sessizliğin armağanını kendinize düzenli olarak sunmak isterseniz de Meditasyon üç yüz altmış programımıza göz atabilirsiniz. Bağlantıyı açık, açıklamalara ekliyor olacağız. Şimdi gelelim ikinci panzehire. Birinciyi anladınız. on dakika sessizlik. İkincisi bedenin yönünü takip etmek. Beden kendi enerjisiyle yönünü size fark ettiriyor. Onun yönünü izleyin. Bir şey size e, ufaltıyor gibi mi geliyor? Yoksa bir şey sizi e, açıyor mu? Bu hisle, bu durumla, bu kişiyle birlikte kalmak mı istiyorsunuz? Bu histen uzaklaşmak mı istiyorsunuz? İşte sezgilerinizin pusulası tam da burada çalışmaya başlayıp sizi doğru istikamete doğru yönlendiriyor. Ve zihin bu kararla uğraşmak zorunda kalmıyor. Hangisi doğru, hangisi yanlış, hangi istikametle uğraşmak zorunda kalmıyor. Cevap içsel pusulandan geliyor. Yani bedeninin enerjisinin yönünü izleyin. Eğer bu iki egzersiz bile içinizde bir şeyleri kıpırdattıysa, daha fazlasını anlayıp, algılayıp hayatınızı daha akışkan, daha kolay bir hale getirebilmeniz için de Sezgisel Yaşam Atölyemize davet ediyorum sizi. Orada sezgilerini parlatmak, iç sesinle yeniden tanışmak ve karanlıkta bile pusulana güvenmeyi öğrenmek için bambaşka bir alan kurduk. Bağlantısını yine açıklamaya aşağıya ekliyoruz. Hayatınız daha kolay, daha akışkan, daha parlak, daha kaliteli, daha yüksek, daha güvenli olabilir. Daha huzurlu uyuyabilirsiniz. Sezgilerinizi dinlemeyi öğrenirseniz, onları pusula olarak kullanmayı öğrenebilirseniz. İşte bu haftanın kılavuzu iç pusulana bir atıfta bulunmak içindi. Umarım duydun. Ve eğer içeriden bir ses evet duydum dediyse, bir minik de olsa zaten doğru yerdesin demektir. Önümüzdeki hafta diğer kılavuzlarda görüşmek üzere. Kalbinizi hafif, sezgilerinizi olabildiğince açık tutun.